Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bluwhale projesini inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Aslında bu projeyi bana Telegram'dan bir arkadaşımız iletti. Ama kendisine oldukça fazla teşekkür borçluyum diyebilirim. Çünkü dönüp baktığımızda projede şu an erkenci sayılabilecek bir konumdayız ve yani en azından çok geç katılmıyoruz ve dönüp baktığınızda altta geçiyor. Birçok destekçisi var ve partnerleri arasında da çok ciddi isimler var. Gate.io gibi bir borsa var. Sweatcoin hatırlarsanız geçen gün videosunu çekmiştik. Daha birçok burada Sui, Polygon bir sürü isim geçiyor zaten, hepsini görüyorsunuz. Tek tek okumama, anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu tarz projeler aslında oldukça potansiyelli. Birçok anlaşması var, sayısız anlaşması var ve bunlar bizim için oldukça iyi. Çünkü ne kadar fazla anlaşması olursa, ne kadar borsayla, ne kadar projeyle partnerlikleri olursa o kadar daha potansiyelli diyebilirim. Dönüp baktığınızda projenin genel mantığı aslında Grass'la, Uprock'la vesaire benzer diyebilirim. Burada sizin dijitaldeki şeyinizi dijital kazancı çeviriyor. Yani dijitaldeki burada parmak izi demiş ama hani sizin yaptığınız işlem mesela Grass ne yapıyor? Bizim internet verimizi kullanarak bize bir kazanç sağlatıyor. Buna benzer bir mantıkta ilerleyecek gibi duruyor. Buraya şöyle iki tane farklı şey göstereceğim. Birisi sosyal farmla alakalı. Yani sosyal farm derken zaten birazdan gösterince anlarsınız. Diğeri de farklı bir sistem var. Onu göstereceğim. Ama onun öncesinde Twitter'ına bakalım. Twitter'ında görevler kısmının açıldığını söylüyor burada 26 Nisan'da. Zaten birazdan sosyal farm dediğim kısım orası aslında, orayı göstereceğim. Onun dışında burada genel olarak yaptıkları sponsorluklar vesaire bunların hepsini paylaşmışlar ve yaklaşık 85 bin küsür takipçileri varmış Twitter'da. Şimdi buradan şunu göstermek istiyorum öncelikle. Burada Connect Wallet ya da Project Sign dedikten sonrasında, mesela Connect Wallet dedikten sonrasında size Web3 cüzdanınızda giriş yapmaya veyahut Project Sign dedikten sonrasında da direkt şeyle giriş yapmaya yönlendiriyor. Ben size direkt açıklama linkine bir link bırakıyor olacağım. O linke tıkladıktan sonrasında direkt olarak cüzdanınızı bağlayabileceğiniz bir ekran gelecek. Buraya MetaMask'ınızı işte bağlayacaksınız. Bağladıktan sonrasında sizi şöyle bir sayfa karşılayacak. Ondan sonrasında şurada bir şey olacak. Oraya tıklayarak bu sefer Google hesabınızı, Twitter hesabınızı veya Telegram hesabınızı, bu üçünden birini bağlamanızı isteyecek. Ben buraya Google hesabımı, ana kullandığım Google hesabımı bağladım. Ve ondan sonrasında bana belli bir puan verdi. Bir şeyler yaptı. Bu anladığım kadarıyla MetaMask cüzdanındaki varlıklara göre bir puan veriyor size. Ve burada aslında kendinize pay alabiliyorsunuz. Ve burada mesela Trade and Earn diye bir kısım var. Size verdiği o puanla beraber buradan traderlardan bir şeyler alabiliyorsunuz. Ben mesela bana 20 puan vermişti. Puanım şöyle bir Artık trader'a yetiyordu, artık tam olarak ne oluyor bilmiyorum. Bunu almıştım ve şu an burada duruyor. Buradan puanınızın yettiğinde almanızda fayda var. Mesela ben buradan gidip atıyorum farklı bir tane sallıyorum. Şunu almaya kalktığımda 100 tane istiyor ama bende 20 tane olduğu için gördüğünüz gibi puanın yetersiz gibisinden bir uyarı veriyor. Bunu da yapmanızda fayda var. Normalde projenin videodaki kısmı aslında bu değildi. Ama bu proje içerisindeki olan bir mantık olduğu için buna da katılmanızda fayda var. Zaten bunun linkini de açıklamaya bırakacağım dediğim gibi. Şimdi gelelim asıl kısmımıza. Burada farm.bluwhale diye bir site var. Zaten bunu da aynı şekilde açıklamaya bırakacağım. Referans koduyla vesaire beraber. Geldikten sonrasında burada Get Started diyeceksiniz. Ondan sonrasında Twitter hesabınızı bağlamanızı istiyor. Connect X dedikten sonrasında uygulamaya izin veriyoruz ve Twitter hesabımızı bağlamış olduk. Twitter'la giriş yaptıktan sonrasında burada direkt referans kodunu girebileceğiniz bir ekran geliyor. Ben zaten şu anda kendi referans kodumu ekranlara bırakıyorum. Bununla direkt olarak girişinizi sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde açıklamaya da bırakacağım. Ben buraya zaten bana Telegram'dan bu projeyi ileten arkadaşın referans koduyla beraber gireceğim direkt. Referans kodunuzu girip Connect X'e tekrar tıkladıktan sonrasında sizin başarıyla hesabınızı oluşturmuş oluyor. Zaten size direkt olarak burada kendi referans kodunuzu da veriyor. Ben zaten bunu dediğim gibi açıklamalara vesaire bırakıyor olacağım. Ondan sonrasında ne yapacağız? Gördüğünüz gibi burada koskocaman bir görevler sekmesi var. Buradaki görevleri aslında tek tek tamamlayacağız. Burada şu an çok kısıtlı görev var ama zamanla yeni görevler eklenecektir. Zaten yeni şey de gelecektir. Burada gördüğünüz gibi nasıl çalıştığıyla alakalı bir şey vermiş. Bu referansın nasıl çalıştığıyla alakalıymış. Hatta onu da beraber inceleyelim. Referanslarımızın kazandığı puanlardan %10 alıyormuşuz. Onların referanslarından da %5 alıyormuşuz. Burada da belli bir multiplayer ekranı varmış. 100 referansa kadar maksimum alabiliyormuşuz. Ondan sonrasında bu referans sorununu çözdükten sonrasında basit görevler var. Bunları hep beraber tamamlayalım. Zaten sayıları çok fazla değil. Öncelikle cüzdanımızı bağlamamızı istiyor ve karşılığında 1000 kredi verecekmiş bize. Connect diyoruz, zaten sonrasında MetaMask'ı seçiyoruz. Ondan sonrasında burada MetaMask'la sonraki bağla diyoruz ve bu görevi de tamamlamış olacağız. Zaten proje Smart Chain ağında olan bir proje. Onu da bilmenizde fayda var. Yani yarın öbür gün bir claim işlemi yaptığımızda herhangi bir işlem ücretinden yana sıkıntı çekmeyiz. Çok düşük ücretler öderiz. Ve Ethereum ağında olsa biliyorsunuz çok fazla ödememiz gerekirdi. Sonrasında Twitter'dan takip etmemizi istiyor. Gidelim Twitter'dan takip edelim. Geldik, takip et dedik, kapattık. Ondan sonrasında bu doğrulayacak. Ve gördüğünüz gibi bu görevi de tamamladık ve 3000 puanımızı cebimize koyduk. 4000 puanımız oldu. Sonrasında Telegram'larına katılmamızı istiyormuş. Buradan Telegram'larına katılalım.
Geldik. Telegram Desktop'ta aç. Kanala katıl dedim. Kapattım. Ondan sonrasında şurayı kapattım. Bekliyorum görevi doğrulamasını. Ve bu görevi de hemen doğruladı. Success dedim. Sonrasında Telegram chatlerine katılmamı istiyor. Aynı şekilde gidiyorum, Telegram chatlerine katılıyorum. Ondan sonrasında burayı da kapatıyorum. Bunu da onaylamasını bekliyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Büyük ihtimalle bu işte Telegram'a katılmadır, Discord'a katılmadır, bu tarz görevleri yapmasanız da büyük ihtimalle kabul edecektir. Puanınızı verecektir. Ama yapmanızda fayda var. Hem proje hakkında bilgileri takip etmeniz açısından da aslında bu kısımlar işinize yarar diyebilirim. Discord'una geldiğimizde klasik verify kısmı var. Buradan hemen kendimizi bir onaylayalım. Continue dedim. Ondan sonrasında robot doğrulaması geldi. 36, 96, 19 sanırsam aynen. 19 dedim ve bu kısımda tamamladık. Ondan sonrasında zaten direkt olarak girmiş olduk. Şu kanalda maksat mesaj atmak olduğu için bir tane mesaj atmış olalım. Burada kendi linkleri vesaire de bulunuyormuş. Duyurularını da takip etmemizde fayda var. Zaten ben birebir de takip edip sizleri haberdar ediyor olacağım her zaman olduğu gibi. Sonrasında gördüğünüz gibi 2000 puanımız da geldi. Sonrasında bir tane tweet'i beğenmemizi istiyormuş. Gittim. Hemen gelen tweet'i beğeneceğiz. Geldik. Tweet yükleniyor. Geldi. Tweet'i beğendik. Ondan sonrasında bunu kapatıyoruz ve bekliyoruz onaylamasını ve onayladı. Sonrasında bir başka tweet'i daha beğenmemizi istiyormuş. Tekrar gittim, beğen dedim. Ekran geldikten sonrasında beğendim. Sonrasında bunu da kapattım. Ve bu görevi de tamamlamış olduk. Ondan sonrasında diğer görevlere hemen geçeceğiz. Sonrasında bir tweet'i daha beğenmemizi istiyormuş. Aynı şekilde bu tarz basit görevleri yaparak aslında buradan toplayabildiğimiz kadar puan toplamanın derdinde olmamız lazım. Benim size tavsiyem arada bir gelin buradaki şeyleri bir takip edin. Bakın hani yeni görev gelmiş mi? Gelmişse mutlaka yapın. Zaten yapmak oldukça gördüğünüz gibi basit. Yaptırdığı şey tweet'i beğenmek, repost etmek ne kadar zor olabilir. Bunları da yapmanızda fayda var. Maksat projenin içerisinde bulunun. Çünkü erkenciyiz. Özellikle proje Grass gibi bir şey olursa ve biz şu andan buna katılıyorsak muhteşem derecede bize kazanç sağlayabilir, öyle söyleyeyim. Buradan tekrardan complete dedim. Ondan sonrasında geldim. Şunu bu sefer yeniden gönder dedim. Geri döndüm. Hatta yeniden gönderip yorum yapmamızı istiyormuş. Ben sadece yeniden gönderdim ama gene kabul ediyor. Artık o da bizim şeyimiz olsun. Şöyle gidelim. Complete diyelim. Bu sefer buna yorum da atalım. Şuradan geldim. Herhangi bir şey kopyalayıp yorum olarak atsak yeterli olacaktır. Yanıtla dedim. Şunu da yeniden gönder dedim. Bu arada bu tarz şeylerin projelerde projeye net katılımcı sayısını, işte burada puan kazanan kişilerin sayısını görmek için çok basit bir mantığımız var. Buradaki görevin yapılması zorunlu bu projeye de, yani puan kazanmak için. Bu Görevi işte bu şeyi 25.000 kişi beğenmişse demek ki şu anda 25.000 katılımcısı var ve bu da oldukça düşük bir rakam diyebilirim. Ondan sonrasında Blue etiketi ile beraber şey paylaşmamızı, tweet paylaşmamızı istiyormuş. Hemen bir tweet paylaşalım. Gönder dedim. Ondan sonrasında bunu da tamamlamış olduk. Aslında bu kadar basit görevleri tamamladık ve buradan bakalım toplamda kaç puan aldık? 22.000 data kredisi aldık ve bu data kredileri de kendi token'ına dönüşecekmiş. Hatta şurada bir aynen şurada gösteriyor. Gördüğünüz gibi ne zaman dönüşecek falan dediğinde bunlar duyurulacak vesaire diyor ve kazandığınız şeyler için data kredileri için Blue AI token'ı alacakmışız. Zaten bir AI projesi, AI'yi destekleyen bir proje. Dolayısıyla biz de buradan güzel bir miktar kazanabiliriz. Zaten erkenci dediğim gibi ve şu an bu görevleri yaptım ve başka yapacak hiçbir şeyimiz kalmadı. Hemen her zaman olduğu gibi airdroplar sayfama bunu kaydediyorum. Yarın öbür gün bir değişiklik olursa zaten sizleri bilgilendiririm. Yeni görev gelirse hani tekrar söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Arada bir girin bakın, yeni görev varsa bunları mutlaka yapın. Onun dışında zaten projede ekstra ekstra gösterebileceğim başka bir şey yok. Projeyle alakalı her zaman olduğu gibi büyük bir gelişme olursa bir videoyla, küçük ufak tefek değişiklikler olursa da Telegram duyuru kanallarımızdan sizleri bilgilendiriyor olacağım. Elimden geldiğince aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Zaten bütün linkler açıklamalarda bulunuyor. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.